Kıymetli meslektaşlarım, değerli büyüklerim, değerli genç meslektaş arkadaşlarım, Şubat ayında yapmış olduğumuz toplantıda bir programla seçim sürecini başlatmıştık hep beraber. Sürekli aynı bakış açısı, hantal bir yapı, değişmeyen bir zihniyet var orada. Dolayısıyla biz bunların değişmesi için mücadele ettik. Meslekte Birlik Grubu yani kuru kuruya hiçbir zaman muhalefet etmek için yönetim kurullarında bulunmadı. Bizim derdimiz sadece muhalefet etmek değil. İster muhalefette olalım, ister icra kurulunda olalım. Biz bu oda bizim, bu meslek bizim, bu gelecek bizim diyerekten biz odada her türlü görevde çalışmaya devam ettik. Bundan sonra da çalışmaya devam edeceğiz. Aldığımız oyun hakkını vermeye, meslektaştan aldığımız desteği vermeye devam edeceğiz. Her desteğin büyük anlam taşıdığı bu süreçte meslekte birlik ruhuyla hareket edip en iyi sonucu almak için var gücümüzle çalışalım arkadaşlar. Bu desteği bekliyorum ben sizden. Ömrümüzü verdiğimiz bu meslek için en az bir saatimizi, pazar günü bir günümüzü ayıralım. Seçimlere katılalım. Bütün meslektaşlarım bu seçimlere katılmak için, oylarını kullanması için birbirimizi arayalım, destek olalım, takip edelim. Meslekte birliği bu şekilde başarılara götürmeye çalışalım arkadaşlar.